İyi akşamlar dostlar. otuz bir Ekim iki bin yirmi dört on sekiz on yedide kamu aydınlatma platformuna Pasifik Teknoloji A Ş'den özel durum açıklaması geldi. Arkadaşlar biliyorsunuz ki dün tedbir kararı gelmişti. Neden? altı gün tavan gitti, bir gün tavan gitti. Arkasından tekrar tavan gelince hisseye tedbir kararı geldi. Tabii ki bu tavan gitmesinin sebebi vardı. Yine aynı müşteriyle arkadaşlar benzer bir durum yaşamıştı. Acaba şu anda tekrar benzer durum arkadaşlar yaşanabilir mi? Bakın hemen bakalım haber haber ne diyor? Şirketimiz bağlı ortaklığı Titra Teknoloji A Ş ile Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı arasında Alpin iki insansız helikopter tedarikine ilişkin sözleşme görüşmelerine başlanmıştır. Bir öncekinde de arkadaşlar yine böyle bir durum olmuştu ve şakır şakır yukarı doğru gitmişti. Bakalım bu sefer arkadaşlar gerçi, gerçi tedbir kararı var ama neler olur hep beraber göreceğiz. Söz konusu sözleşmenin imza aşaması ve diğer süreçlerin gelişmeleri yatırımcımız ve kamuoyu ile paylaşılmaya devam edilecektir diyor. Hayırlısı inşallah arkadaşlar. Bakalım yine aynı süreci görebilecek miyiz? Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.